Merhabalar. Bugün 30 Mayıs e, tarihindeki ikiz burcundaki yeni ayı konuşacağız. Biraz önden gitmeye başladık. E, Akrep burcundaki güneş ay tutulmasını henüz yaşamadık. Ama e, önden gitmek birazcık daha iyi olacaktır. En azından süreci birazcık daha böyle önden takip edebiliyoruz. Şimdi e, yeni ay neydi? Yeni ay bir başlangıç, o yüzden de bir belirsizlik barındırıyor. Her zaman birazcık daha üzerinde e, hakimiyet kurabiliriz. O yüzden de bu tarihlerde e, sağlıklı bir şeyler başlatabilirsek eğer. Dolunayında da daha rahat bir şekilde sonuçlarını gözleyebiliriz. Şimdi yeni ay zamanında birazcık daha böyle bir iki gün bekleyin ve hilal fazında adım atın diyoruz. Çünkü bu belirsizlik ve işte o karanlık fazla ilk başta çok sağlıklı ilerleyebilirsiniz. Ama yani hilalde birazcık daha olaylar görünür olmaya başlar. Haliyle de o tarihlerde karar verip aksiyon alırsanız daha sağlıklı ilerlersiniz. İkizler Burcu neyle alakalı? Her zaman çiftliği getirir. O yüzden böyle hani karşınıza çıkan konularla ilgili olarak her zaman böyle bir e, aynı anda iki iş yapmak, iki konuya birden başlamak, işte eğitimle ilgili bir konu işte eğer e, birden fazla eğitimle ilgili konunun gündeme gelmesi ya da işte başlattığınız projelerde böyle bir çift olma durumu her zaman olasıdır. Ama tabii ki her zaman yolculuklarla, iletişimle, kardeş, kuzen, yakın çevre bunlarla çok bağıntılı ikizler. O yüzden de bu konular karşısında çok sıklıkla çıkabilir. Radyo, televizyon, telefon, iletişim kanalları çok böyle gündemde olacaktır. Ee, tabii ki haberin yayılması, bilginin iletilmesi çok fazla ön plana çıkabilir. Bu tarihlerde karşınıza çıkacak bilgilerin doğruluğunu lütfen kontrol edin. Birazdan haritada da göreceksiniz. Merkür hala retro konumda olacak ve daha yeni yeni ilerleme, yani duran pozisyondan ileri pozisyona daha yeni geçmiş olacak. O yüzden de o tarihlerde hala Merkür'ün retro hareketinin devam ettiğini dikkate alarak aksiyon alırsanız daha sağlıklı olacaktır. Zaten harita üzerinden de konuşacağız. Geçmişte bağıntılı konular çıkarsa daha sağlıklı bir ilerleme kaydedebilirsiniz. Şimdi hangi konular daha fazla gündemde olur? Öncelikli olarak tabii ki o doğum haritasında İkizler Burcu'nun hangi eve düştüğüyle çok bağıntılı. Öncelikli olarak ev konularını kontrol ediyoruz. İkizler yayaksı için birazcık daha ilişkilerin, ortaklıkların gündemde olduğu bir süreç olacaktır. Hatırlayalım geçtiğimiz senelerde en sonuncusunun Aralık ayında yaşadık. Burada bir yeni ay dolunay daha doğrusu tutulma serisi yaşadık. Haliyle de ikizlerle ya yaktığı için biraz böyle ilişkiler geçtiğimiz sene çok fazla gündemdeydi. Şimdi tekrar aynı konular gündeme gelebilir. Eskiyle bağlantılı bir şeyler tekrar harekete geçebilir. O yüzden tutulmalar zamanında eğer onlar için böyle önemli bir ilişki sürecinden geçmişlerse benzer konular karşılarına çıkabilir. O yüzden de bunun farkında olmaları lazım. Ee, Akrep boğa akısı zaten tutulma serisi şu İkizler yay sürecinde birazcık daha finansal konularla alakalı yenilikler gündeme gelecektir. O yüzden de daha çok geri gider e, dengesini sağlamaları gerekecek bir yeni ay süreci olacak. Haliyle de bu tarihlerde böyle eğer finansal konularla ilgili bir adım atarlarsa doğum e, dolunay zamanında daha kalıcı sonuçlar elde edebilirler. Koç terazi aksi için birazcık daha eğitim iletişim alanı tabii ki e, yurt dışı ile bağlantılı konular olabilir ya da yolculuklarla ilgili konular gündeme gelebilir kardeş kuzen yakın çevre çok bağlantılıdır bunlarla ilgili konuları gündeme taşıyabilir balık başak aksi için birazcık daha e, kariyer ve ev konuları gündemde olacaktır işte bir yer değişikliği teklenebilir ya da kariyerle ilgili önemli başlangıç yapabilirler birazcık daha böyle ev iş aksının oturtmaları gereken bir süreç olacaktır. Aslanlar ve kovalar Satürn'ün yüzünden biraz zorlanıyorlar. Gerçi Jüpiter desteğini almaya başladılar Koç burcuna geçtiği için. E, 5-11 aksi çok fazla etkilenecek aslan ve kovalar için. Daha çok böyle sosyal hayatları ya da çocuklarıyla ilgili konular olabilir. Tabii ki her zaman diyoruz işte e, bir hobiye başlayabilirler, bir spora başlayabilir ama ne olursa olsun burası bir şekilde o sosyal çevrelerini değiştirebilecek ya da o sosyal çevreyle ilgili konuları gündeme taşıyabilecek bir denemesi. 5-11 aksi çok fazla e, konuyu içeriyor. İşte meslek odaları olabilir bunlar. Ondan sonra siyasi bir e, şeyin içerisindelerse, grubun içerisindelerse hani politik konularda gündeme gelebilir. Birazcık daha böyle hani o sosyal çevrenin çok hareketlenebileceği bir yeni ay dolunay aksi yaşayacaklardır. Yengeç oğlaklar için birazcık daha sağlık konuları ön planda. E, İkizler Burcu birazcık daha kollar, omuzlar e, ve elleri temsil eder. O yüzden de bu konularda birazcık daha belki sağlıkla ilgili rutin kontrolleri varsa buraları biraz özen gösterebilirler. Eğer egzersiz yapıyorlarsa bu bölgeye dikkat edebilirler daha sağlıklı olur. Tabii ki çalışma hayatı ile ilgili konularda yolculuklar vesaireler çok fazla tetiklenebilir. Ama daha çok böyle hani sağlık ve e, iş hayatının daha gündemde olacağı bir süreç yaşayacaklar. Şimdi e, hangi derecede ise yeni ay o derecede bir göstergesi varsa yani ikizaya aksında bu derecede bir gösterge varsa tabii ki direkt olarak etkilenecektir ama balık başak aksında da o derecelere yakın bir göstergeniz varsa genelde kişiyi harekete geçirecek bir etki olacaktır. O yüzden de birazcık daha böyle ee, karar almak, harekete geçmek, birazcık daha böyle hani motivasyonu zorlayabilecek konular daha fazla gündemde olabilir. Hava elementinde o derecelerde bir göstergeleri varsa etki azalır ama gene de nispeten etkilenebilirler süreçler. Şimdi haritaya bakalım. Ee, Merkür retro konumda hala ama direkte dönmek üzere durmuş konumda. O yüzden de böyle hani sanki bir şey sıkışmış, ve bu sıkışan konuyu çözmekle ilgili olarak bir adım atmamız gerekecek, bir karar vermemiz gerekecek. O yüzden de böyle hani o retronun durmuş hali yani duran haldeki ve ileri gitmek üzere durmuş bir gösterge için her zaman şey deriz yani böyle gelecekle ilgili planlama yapmak birazcık daha üzerine düşünmek için iyi bir zamandır. E, harekete geçmek için birazcık daha beklemek, özellikle 5 Haziran sonrasını beklemekte sağlıklı olacağını düşünüyorum. Böyle çok hani hemen yeni aydan sonra harekete geçerseniz eğer bir şeyleri beklemek zorunda kalabilirsiniz. O yüzden de biraz böyle hani riskli bir e, şeyi vardır merkürün duran halini. Ama ileri gitmek üzere olduğu için de daha pozitif, daha iyi e, olumlu bir e, sürece doğru adım atabiliriz. Önündeki açılar. E, Merkür Merkür'ün e, durağanlığıyla beraber bir de Neptün'le kare açısı olacak. O yüzden kafa karışıklıklarına, dalgınlıklara, e, yanlış karar vermeye çok temayüllü. Mümkünse burada birazcık böyle verilerle hareket etmekte. önünüze böyle hani e, karar vermeden önce e, rasyonel bir şeyleri koyabilmek daha sağlıklı olacaktır. Çünkü Neptün kimi zaman yanılgıları getirebiliyor. Sonrasındaki açı Satürn'le üçgen açı olması dolayısıyla kısmen destekleyici. O yüzden de daha kalıcı, daha sağlıklı adımlar atılabilir. Ee, çok zorlayıcı açıları yok. İkizler Burcu'nda özellikle e, 9-10 derecelerde göstergeleriniz var. yasa 8 ve 10 derece gibi düşünebilirsiniz bu aralığı. Daha sağlıklı çalıştırabilirsiniz. İkizler Burcu'nun teması her zaman dediğim gibi bir iletişim, yolculuğu konularını gündeme getirebilir. O yüzden de bu konularla ilgili olarak böyle bir karar aşamasındaysanız, bir adım atacaksanız sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum. Ama tabii ki her zaman o retro merkürü düşünmek gerekiyor. Çünkü İkizler Burcu'nun yöneticisi konumunda, o yüzden de birazcık daha böyle bir iki gün beklemek ve işte 5 Haziran'dan sonra karar verip ona göre hareket etmek daha sağlıklı olacaktır. Açılar çok zorlayıcı değil. Neptün'ün karesini saymazsak eğer o yüzden destekleyici bir yeni ay zaten şu akrep burcundaki boğa akrep aksındaki tutulmalar dolayısıyla oldukça zorlayıcı bir süreçten geçiş yapıyoruz. Herkesten gelen geri bildirimler genelde bu yönde. En azından bu Akrep Burcu'nun o karanlık temasından biraz uzaklaştınız. daha iyimser bir sürece geçiş yapabiliriz. Zaten Jüpiter'in de Koç Burcu'na geçmesiyle beraber aslında İkizler Koç Aksı'nın biraz böyle bir pastlaşması da var. Ne kadar Burç bazında, e, yani tam bir açı yapıyor olmasalar da Burç bazında açı yaptıkları için Jüpiter'in de desteğini aldığını düşünebiliriz burada. O yüzden de daha iyimser, daha pozitif bakacağımız e, bir yeni aya doğru ilerliyoruz açıkçası. Jüpiter biliyorsunuz Koç Burcu'na geçti. Doğum haritanızdaki etkileri görebilmeniz için üyeler için açılmış e, kitapçıklar bölümünde Jüpiter transitlerini de ekledim. Doğum haritasındaki göstergeleri, açıları ve ev yorumlarını buradan okuyabilirsiniz. E, haritanızı çok iyi tanımıyor olabilirsiniz. Çok problem değil. En sonunda bir tane, e, birkaç tane tablo var. Bu tablolar yardımıyla da Doğum haritanızın etkisini oradan rahatlıkla gözleyebilirsiniz. Böyle açıları vesaireleri bilmiyor olabilirsiniz. Ama o e, açılar kısmında böyle anlayabileceğiniz çok basic e, şeyler tabloları ekledim. Oradan çok rahatlıkla çözebilirsiniz. Kitapçıklar bölümünden ulaşabilirsiniz. Peki şimdi gelelim bireysel haritalar bölümüne.